Ne yaptık? Eşhedü en la ilahe illallah. En la ilahe illallah. Anlatabildik.
Evet hocam.
Baş parmakla şehadet parmağının yanındaki iki parmak birbirine böyle ekleniyor. Halka gibi yuvarlak yapılıyor.
Evet hocam.
Eşhedü en la, la derken kalkıyor. İlahe de duruyor. İllallah derken iyi de iniyor.
İniyor.
Bunun şekli de budur. Ancak İmam-ı Rabbani Hazretleri bu hususta hassaslık yapıyor. Bir mektubunda yani diyor ki, o tabii çok değişik vecihler getiriyor orada. Şimdi onlar e, biraz kafa karıştırır. Yani sonunda biz ondan şunu çıkarıyoruz. Burada farklı rivayetler de var. Bu anlattığım şekil Halebi Sagir'de falan beyan edilen muteber şekil deminki.
Evet hocam.
Fakat şu şekil bu şekil diyen birkaç şekil diyenler var. Şafii'de mesela başından beri kaldırıp tamamen kaldırıp indirenler var Şafii. Onları da yanlarında gördükleri zaman Hanefiler. Efendim ne yapıyorsun kardeşim, böyle olur mu? Oyun mu oynuyorsun namazda gibi kaldırıp indiriyorsun parmağını demesinler.
Demesinler.
Sonra adam da ona derse ki ben Şafii'yim kardeşim. O da ne olursan ol kardeşim. Böyle cahillik yapmasınlar. Çünkü Şafii'de bazı mezheplerde o tamam.
Evet.
Bazısı devamlı baştan kaldırıyor, hiç indirmiyor. Bazısı devamlı kaldırıp indiriyor, kaldırıp indiriyor.
Oynatıyor.
Hanefi'dekini ben anlattım.